Yaptığınız işten kesinlikle utanmayın arkadaşlar. Yaptığınız iş o an belki sizin istemediğiniz iş olabilir. Ama utanıp yapmak istemezseniz o iş daha çok üstünüze yük olacaktır. O yüzden durumu kabullenip anda kalmanız gerekiyor. Anda kalıp ondan sonra ileri adımlar atmanız için sabırlı olmanız gerekiyor. Tabi ileri adım atmak için de biraz çaba gerektiği için çabanızı sürekli gösterin. Pes etmeyin. Pes ederseniz işte o zaman kaybedersiniz. O yüzden bulunduğun iş, tamam sen istemediğin iş olabilir. İstemediğin durumlarda çalışıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bir hedefinize doğru, doğru ilerlemek için o anda kalmanız gerekiyor. Yani o anı yaşamanız gerekiyor. İşinizi severek yapın. Hiçbir zaman isyan etmeyin. Ağzınızdan kötü kelime çıkmasın. Yani daha önceki videolarımda da söylediğim gibi o an o karşı, karşınıza çıkan kötülük bile olsa şikayetlenmeyin. Mutlaka sizin bir eksiğiniz var ki o kötülük karşı, karşınıza çıkıyor. Oradan güzel bir ders çıkarmak gerekiyor. Yani onun üzerine basıp onu aslında adım olarak kullanmak gerekiyor. Çok güzel bir nimet olarak görmek gerekiyor. O adımın üzerine yani o basamağın üzerine basacaksın, diğer basamağa atlayacaksın. Yani her şeye hayır gözüyle bakın. Bir hedefiniz olsun. Büyüklü küçüklü, yani herkesin aslında çok büyük hedefleri olacak. Ama o büyük hedeflere direkt bodoslama dalamazsınız. O büyük hedeflere gidebilmek için onu bölmeniz gerekiyor. Küçük hedeflerle bölmeniz gerekiyor. Küçük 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 adımlarla ilerleyeceksiniz. Hiçbir zaman ben yapamam, ben edemem, bana haksızlık yapılıyor demeyin. Haksızlık yapılıyor derseniz, ben yapamam derseniz o zaman bataklığın içerisine gömülürsünüz. O zaman çarkın içerisinden çıkmazsınız. Hamster fareler gibi sürekli ilerliyorum sanırsınız. Ama bakarsınız, kendinize bir dönüp baksanız aynı çarkın içerisinde debelenip durursunuz. İsyan etme.
Sistemin, yani şu anki sistemin içerisinden çıkabilmen için gayret et, gayret göster, hedef belirle. Hedeflerle, hedeflerine de küçük adımlarla başla. Birden zaten hiçbir zengin birden zengin olmamıştır. Tabi anneden babadan zamanında e, zengin olan insanlara demiyorum. Ama sonradan zenginleşen insanların hiçbiri bir anda zengin olmamıştır. Zaten bir anda zenginlik iyi değil. Bir anda zengin olursanız Milli Piyango, bir sürü örnekler var yani Milli Piyango'dan çıkan adamları görebilirsiniz. Hayat hikayelerini okuyabilirsiniz. Bir anda çıktığı için onu kendine hazırlamamış. O ona yük gelmiş. Geçenki söylediğim videodaki gibi. Yani zengin bakış açısı yerleşmemiş. Bir anda geldiği için yine aynı fakir kafa, kafa yapısıyla devam ettiği için bir yıl iki yıl sonra aynı yerine geri dönüyor. Hatta daha da beter oluyor. Bir yıl iki yıl önce en azından elinde bir iş vardı. Sabit oturtturduğu bir işi vardı. Ama birden o yüklü bir para gelince arkadaşımızın beyni yanıyor. Tabiri caizse. Kaldıramıyor. Kaldıramadığı için de önceki yaşantısından daha beter hale düşüyor. Ama zengin bakış açısıyla birine verilmiş olsa o para, o parayı sürekli katlar. Elinde tutar, sürekli katlar. Yani yüz milyon vermişseniz onu bir iki yıl sonra iki yüz milyon, üç yüz milyon olarak devam ettirir. Bakış açınızı değiştirin. Düşünce yapınızı, bakış açınızı değiştirin. Ben ilerleme, yani ben ilerlemiyorum diyemezsiniz ya. Bakış açın değişirse zaten dil kalıplarını sen ister istemez dikkat edersin. Sizleri seviyorum. Sevgi ve muhabbetle kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.